Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin yanında. Sıla merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars oynuyoruz hep birlikte. Arkadaşlar e, hemen e, Shelly kasacağız. İki maç atacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Değil mi Sıla?
Evet.
Bakalım bu maçı alabileceğiz mi? Arkadaşlar hızlıca maçı almayı düşünüyoruz. Değil mi Sıla? Hemen alalım maçı.
Güzel ya.
Aa, atmadı bizi. Dur, yanlışlıkla atamadım kendimi. Buraya atması çok iyi oldu. Ama sekiz bit var abi. sekiz bit. Şunları hızlıca sekiz bit gelmeden alabilirsek. sekiz bit geldi. Onu alabilirdim ya. Hayır abi, şunu al. Ultim de olmuyor ki. Hayır. Tamam, bu çok iyi, bu çok iyi. Ultim de olsun ya. Abi ultim de olması lazım. Kaçıyorum ama. Ultim de olsun ya. Ultiyi doldurmaya çalışıyoruz. Abi benim canım daha çok. Bitti. Bu maçta bu da biter değil mi Sıla?
Bitirdim abi.
Hı? Bir iki maç daha atalım hemen hızlıca. Arkadaşlar e, yirmi beşe kasacağız. E, ilerleyen videolarda e, on abonede Sıla e, başka karakter önerisi alalım değil mi?
Evet.
Arkadaşlar daha hesabımızı yeni açtık. Böyle olduğuna bakmayın. Giderek büyüyeceğiz arkadaşlar. Giderek büyüyeceğiz. Hemen alalım. Barley var. Barley'i alalım. Yanlış oynama. Tamam, bu gitti. B var. B'nin tek atışına bakarız. Bunu alabilirsem alacağım. Yakınıma girdi. Tamam, ben bunu alayım. Tamam, bunu da aldık. Şunları toplamak istiyorum. Canım yok. Ulti falan da onları alamayacağız ya.
Arkadaşlar şimdi Sıla altı tane canımız var. Nereye saklanmış olabilir bu arkadaş derken sesini duydum. Sen de duydun değil mi?
Evet.
Nereye gitti bu arkadaş ya?
Kaçta?
Nereye kaçtı? Aha da oradayım. Bunu direkt alalım. Maç bitsin. Son iki maçımız daha var. Hızlıca kasıyoruz zaten arkadaşlar. Bitti mi hepsi ya? O bayağı görevimiz var. Arkadaşlar bayağıdır YouTube'a iyi girmiyorum. Bayağı kanallarım oldu bizim de değil mi Sıla?
Evet.
Hediyeleri hızlıca alalım. Hızlıca şunu da açalım. Speak'im yok maalesef. Canım sıkılmıştı sen abi. Arkadaşlar hemen alalım şunları. Arkadaşlar iki abone ya da beş abone falan olursak şeye başlayacağız. Sıra yok, kaç Edgar var abi, alamayız.
Ben
Aga be. Arkadaşlar eksi mi yedik ya? Yapmayın ya. Kral bu maçı da alırsak yani karakterlerimi büyütmeye çalışıyorum. Hedef yüz arkadaşlar. Hedefim yüz abone ama daha başlamadık. Daha yeni başladığımız için ulaşamayacağız. Buraya geçeceğim ya. Spike var abi. Biz şuradan ayrılalım. Biz aşağı doğru kaçak.
Ya kral hep yeniliyoruz zaten abi. İki maç oldu. Bu ne oğlum ya? İki maç oldu. O zaman biraz pusalım arkadaşlar. Alalım maç. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Arkadaşlar. Şunu toplarsam zaten bütün iş olacak. Ben üsttekine gidiyorum. Öyle gittik. İki tane olsun bari, yedi. Şunu alalım mı? Şunu da aldık. Ben şuradan kaçacağım ya. Burası benlik değil. Nita var orada. Nita gitti mi? Bir maçı daha aldık arkadaşlar. yirmi iki çıkarız. Destansı geldi ama bir şey gelmiyor gibi. Kostüm değiştirelim mi ya? Yok. Güzel geldi. Abi. Bak. Bazen taktikler yarıyor işte, bazen yaramıyor. O kamera neymiş? Ne ya? Bayağıdır hiç bir şeyden haberim falan yok arkadaşlar. Hatta bu son maçı, son iki maç arkadaşlar. Son iki maç.
Hızlıca bu maçı alalım. Edgar var yanımızda. Şu ön kutuya gideceğim ben. Aa, Edgar'la arasında kalıyorum. Ben bunu alayım. Ben bunu alayım. Ya öldüm ya. Abi işte yapma Edgar ya. Ne işin giriyor? Neyse son maçımıza girelim. Bu maçı dikkatli alacağım. Tamam, alt tarafımızda şey var. Tamam. Üstte üstte Crow var. Hallederiz. Ya işte. Bunu alalım. Ben buradan uzaklaşayım baba. Beni buradan alırlar. Sona kalacağım şu çalılıklarda. Sadece burada duracağım. Hmm. Ya kral yapma. Sekizinci ne demek ya? Bu da son maçımızda arkadaşlar. Neyse ki e, yarın ben bu maçı düzeltirim kral. Kasarım, şey yaparım. Neyse. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Sıla bye bye demek ister misin?
Bay bay arkadaşlar.
Yarın görüşürüz. Belki video atarım, belki atmam.